Herkese merhabalar. Bugün sizlere Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin doğumundan bahsedeceğim. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin adını annesi vermiştir. Rüyasında ona senin bir oğlun olacak, adını Muhammed koyacaksın denilmiş. Dedesi minik torununu kucağına alıp Allah'ın evi Kabe'ye götürdüğünde bebeğin ismini soranlar daha önce hiç duymadıkları bu adı şaşkınlıkla karşılamışlar. Abdülmuttalib'e niçin Muhammed adını koydun diye sormuşlar. İnsanlar ve Allah onu övsün diye cevaplamış dedesi. Mekke çok sıcak bir yerdi. Bebeklerin sağlıklı bir şekilde orada büyümeleri geçmişte pek de mümkün değildi. Bu yüzden de Mekkeli aileler yeni doğan bebeklerine havası daha güzel olan köylerdeki süt anneleri verirlerdi. Hiçbir anne çocuğundan ayrılmak istemez ama çocuğunun sağlığı ve mutluluğu için Peygamberimizin annesi ondan ayrılmaya razı oldu. Oğlunu en güzel şekilde büyütecek bir süt anne aramaya başladı. Ne var ki para kazanıp geçimini sağlamak için süt annelik yapan köylü kadınlar yetim bir çocuk almak istemiyordu. Çünkü onlar bekledikleri ücreti dul bir kadına veremeyeceğini düşünüyordu. Neyse ki Halime adındaki kadın ve kocası bu görevi kabul etti. Onlar Allah'ın kıymetli kulunu en güzel şekilde koruyup gözetecek, mutlulukla büyütecek bir yuvaya sahipti. Kucaklarına alıp köylerine götürdüler minik Muhammed'i. Peygamberimizin Şeyma ve Abdullah isimli süt kardeşleri vardı. Her bebek, her çocuk gibi o da kardeşleriyle, arkadaşlarıyla oynuyordu. Hatta birlikte koyun bile gidiyorlardı. Bütün peygamberler gibi o da bir süre çobanlık yapmıştı. Süt annesi ve kardeşleri Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellemi çok sevmişlerdi. Zaten onun evlerine gelişiyle birlikte neşeleri, sofralarının bereketi artmıştı. Eskisinden çok daha rahat ve bolluk içinde yaşamışlardı. 5 yaşına gelip de onu ailesinin yanına götürdüklerinde bu kez de onlar ayrılığa dayanamayıp ağlamışlardı. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin annesi Amine uzun geçen ayrılık yıllarından sonra oğluna kavuştuğu için çok mutluydu. Sevincini paylaşmak için güzel oğlunu alıp Medine'de yaşayan kardeşlerinin yanına götürmüş ve orada çok güzel günler geçirmişlerdi. Ancak dönüş yolunda küçük Muhammed'in annesi hastalanmıştı. Ebva köyünde hastalanan Amine Hanım son nefesini verirken oğlunun çok özel bir çocuk olduğunu biliyordu. Onu Allah'ın en güzel şekilde büyüteceğine, yetiştireceğine ve koruyacağına inanıyordu. Öyle de oldu. Mekke'nin en güvenilir, en güçlü adamı olan dedesi Abdülmuttalip kucağını açmış son peygamberi bekliyordu. Dedesi öldükten sonra amcası Ebu Talip aldı bu görevi. Allah onu destekleyecek kullarını Resulünden hiç esirgemedi. Hicretten sonra annesi Amine'nin kabrini ziyaret eden güzel peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gözyaşlarını tutamayıp ağlamış. Kendisine niçin ağladığı sorulunca da anne özlemi beni ağlattı demiş. Ama merak etme, Ebu Talib'in karısı Fatıma peygamberimize kendi çocuklarından bile daha iyi bakmış. Hatta Hz. Muhammed onun için, o benim için anne gibiydi. Kendi çocukları dururken önce benim karnımı doyurur, saçlarımı tarardı demiş.
Bugün sizlere Peygamber Efendimizin doğumunu anlattım. Bir sonraki videolarda da kısa kısa kesitlerle hayatını anlatmaya devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.